Resim çıkarabilirsin değil mi?
Ha?
Resim çıkarabilirsin değil mi? Beni çeksene.
Nereden çıkaracağım resmi?
Astrosumun yanında çeksene beni.
Abi kamerayı alıyorum, sana CD yapar veririm. Daha iyi resimler. Yavrum.
Anahtarımı gördün mü?
Koçum Aksor. Dolaptaydı. Arabaları da bok götürüyor.
Çek rezilliğimizi çek. Bu tarafta dolabım beyefendi.
Bir dakika.
Başka bir yer bulamadı da arabaya çekiyor ya.
Buzlara bak, buzlara Allah aşkına.
Ha, başka bir yer bulamadı da. Ver bana ver çekeyim seni.
De çekme, istemiyorum.
Ver.
Bir yere basma, çekiyor.
Ali nereye gidiyorsun böyle?
Mutfağa. <laughs> Şu yoğurt bozulmuş mudur ya? Türkiye bozulmaz değil mi?
O yoğurt bozulmaz.
Biraz dondu mondu ama hakiki tava yoğurdu.
Donsun bozulmaz o. Şeyde
Ağzımız tatlansın gel ya.
nedir o?
Beni çek, beni yeri çekme. <laughs> Bademli helva.
Seni çekiyorum oğlum. Baba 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 ana. Bakayım mutfağında neler var. Mutfağını çekeyim mi?
Şey.
Vay be, bademli helva yiyormuş.
Ananı.
Ali. Ama bademli de kalmadı. Olmuş doğru betonlu helva.
Olmuş beton.
<laughs> Bakalım arkadaşın dolabında neler varmış.
Bak abi, domuz sucuğu.
Bak domuz sucuğuymuş.
Harbi domuz sucuğu.
Harbi domuz sucuğu. 3 aylık bir şey olmaz.
Tulum peyniri, tahin pekmez, yağ, çoko krem, hazır yemek,
Zaten hayatta normal yemek bulamazsınız.
kornişon, zeytin, yumurta, dardanel, uskumru, daha ne olsun be, makarna, hazır çorba. Gel!
Gel vatandaş sen de göre.
Amına koyayım, keseceğim bu kafaya koydum. Açarsın da.
Yok ben yemem.
Yemez mi?
Sağ ol. Bir de şöyle şu taraflara doğru alayım değil mi?
Ha, pisliği de al ha.
Pis değil mi? Şu doğanın güzelliğine bak. Bu doğanın güzelliği tabii şöyle tomruk olarak gidiyor bakın. Görüyor musunuz?
Görüyor musun çam ağaçları nasıl buz olmuş?
Evet. Ama bunu yakından da alabiliriz yani.
Pis oldu elim ya.
Ali donuyor tabii, ellerini ovuşturuyor ki ısınsın diye.
Eksi 15 derece abi, normal ya.
Çık çık biraz daha çık.
Ağaçları çek, ağaçları.
Çektim çektim.
Evet, şu anda Tatra Dağları'nda eksi 15 derecede
Elinde ne var?
bulunmaktayız. Mikrofon var.
Hani nerede görünmüyor?
Ya çaktırma işte ya. Burası Polonya'nın Slovakya'dan giriş kapısı olup Polonya-Slovakya arasında gümrük görevi görmektedir.
Elini indir bari öyle konuş.
Bulunduğumuz bölgeye Polonya dilinde Tatranski, diğer bir adıyla Nowy Targ deniyor. Rakım olarak 7000 civarlarında. Görüntülerinde görüldüğü üzere burada hava yaklaşık Polonya'nın diğer bölgelerine kadar yaklaşık bir eksi 10 derece fark eder. Tabi bu da bazen şoförlere özellikle geceleyin zor anlar yaşatabiliyor.
Anası ağlıyor de.
Zor anlar yaşatabiliyor. Buradan öteye Slovakya'da biraz bir zor yollar var. Yine orada Tatra bu dağların devamı var. Yine orada da aynı şekilde sıcaklık eksi 26 derecelere kadar düşüyor.
Ali şunu al, ellerim dondu.
Ha, makine ne olmuş? Dolabından pislik oldu, gördün mü? Çekiyor mu bu? Ono.
Çekmez mi?
Devnak. Frigo nevnak. Koamana frigo nevnak. Ha bu kim ya? Hitler. Kapatıyorum ha.